Minişler geç kalan miniş. Ve ikinci bölümü bu sefer. Arkadaşlar az önce bir şey oldu diye böyle yarım kalmıştı. Neyse. İnanmıyorum. Ne oldu buna? Kapısından hemen girmemiz gerek ab- a- anne. Tamam gidelim. Hı? Ben okuma yazma bilmiyorum. Siz okur musunuz? Ben okurum. Sen şunu tut ama halamı ve amcamı ara. Hmm, hmm, girebilirsiniz diye onu kapatmış. Giremezsiniz. Sizi hiç sevmiyorum. Kırık kalp yap. Hepiniz giremezsiniz diye kırık kalp yapmış. Aradın mı? Numarasını bilmiyorum. Nasıl ya? Arayayım. Tamam. Şu notumu çekelim. Girebilir miyiz? Hayır. Hmm. Gelin. Ne oldu ne oldu? Ben de bakacağım. İnanmıyorum. Ne olmuş? Evet. Oğlum. Ne oldu? Gidin benim başımdan. Sizi sevmiyorum. Ne? Ne diyorsun oğlum sen? Sizi sevmiyorum. Özür dileseniz bile kabul etmiyorum. Gidin benim odamdan. Hı. Hı. Ne yaptık ki? Nereden bilelim? Hı? O kadar da özür dilesinler de ben de kabul edeyim tıpkı. Onlar benimkini kabul etmiyorlar. Ne olur bir gel bir seninle konuşalım. Ne konuşacaksınız? Hepsi salona gitti. Sadece beni beni böyle hareketlendi. Kardeşim, vallahi biz senden çok özür diliyoruz. Kabul etmezsen de çok özür diliyoruz vallahi. Tamam, bir kez kabul ediyorum. Kardeşim ama böyle olmasını istememiştik. Böyle akılsız çocuk olduğun için seni okuldan yanlışlıkla atmıştık. Vallahi çok özür dileriz. Ne olur hatamızı kabul et. Düşünüyorum, kabul ediyorum. Şimdi şunları da arayalım da onlar da kabul etsin. Merhaba hala ve hala ve amca. Merhabalar. Şimdi sizin kardeşimden özür dilemenizi istiyorum. Yani Gigi'den. Tamam. Özür dileriz. Vallahi böyle bir şey yapmak istememiştik. Seni, sizi okuldan atmak da istememiştik. Gerçekten çok özür dileriz. Evet evet çok özür dileriz.
Bak, senden özür dilediler. Hı, harika, telefonumu alabilirsin. Hı. Ne oldu acaba buna? Neyse, keyfi yerine gelmiştir. Yerine gelmekte geldi. İ- i- şu kardeşimin yerine artık ben geçeceğim ya. Hı hı. Ve bu çocuk artık mutluymuş. Hikaye anlat, hikayeyi anlatmadığım için de özür dilerim ama bu çocuk artık çok mutluymuş. Herkese artık iyi davranır ve çok iyi birisi olmuş. Ve artık bir milyondan daha da fazla arkadaşı olmuş. Hmm. Ah, düştüm. Durun bir. Çok mutluyum artık. Hiç çok arkadaşım da oldu. Merhaba arkadaşım. Merhaba. Merhaba. Bak sen ne olur benim de resmimi çizer misin ama kokuşmuş yazmazsan olmaz mı? Tamam, yazmam. Sarı çiz beni. Tamam, çizerim. Ve artık kokuşmuş kelimelere benzer şeyler yazmamış. Ve resimler de çizmeye başlamış artık. Ve herkes çok mutluymuş. Bu hikayemiz bitti arkadaşlar. Hepinize bay bay. Abone olmayı unutmayın. Beğenme tuşuna basın. Gene hepinize bay bay.